Bugün Minecraft oynuyoruz ama gördüğünüz gibi mob savaşı ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar ve yanımda Eyyo var. Eyyo hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bir önceki mob savaşında inanılmaz bir like atmışsınız ve inanılmaz tepkiler gelmiş, trende falan girdi hatta video. Çok teşekkür ederim. Videoları altmış bin yetmiş bin insan izliyor ama sadece iki bin üç bin like atıyorsunuz. Lütfen bak bu videoyu izleyen sen lütfen bir tane like at abi, ne kaybedeceksin ya? Bir tane like değil mi Eyyo'm ya?
Evet ya, bir tane like at, biz daha çok atalım bu videolardan ya sevdiğinizi anlayıp.
Aynen öyle. Aynen öyle. Like atanlara şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın lütfen videolara. O zaman hazır mısın Eyyo? Başlıyoruz mob battle'a.
Ben bu sefer daha çok hazırım çünkü çalıştım bu sefer. Gerçekten çalıştım.
Çalıştın mı abi? Bak bu sefer trollemeyeceğim seni Eyyo'm.
Ge
Tamam mı? Hiç troll mrol yok bak. Ne morph modu var ne bir şey var.
Tamam.
Bak bas bütün morph tuşlarına, yok hiçbiri yani.
Evet, yok şu an.
Hiçbiri yok kardeşim, o yüzden seni trollemeyeceğim yani, haberin olsun.
Geçen sefer çok büyük bir yenilgi aldım. Bu sefer olmayacak ama.
Ee, arkadaşlar bu arada geçen videoda Eyüp'ü linçlemişsiniz.
Haberin olsun.
Ben arkadaşlar Eyüp'e chat'i kapattırdım geçen videoda. Haberiniz olsun yani, adamı linçlemeyin boş yere. O adam adam chat'i görmüyor mu neden böyle falan filan, ben chat'i kapattırdım.
<chuckles> Ne olur. <chuckles>
Haberiniz olsun yani. Tam tarafını seç Eyyo.
Abi benim tarafım geçen sefer buraydı, bu sefer burası.
Öyle mi abi? O zaman bak abi şimdiden istiyorsan chat'e falan bir şey yaz bak, gör bak benim yazdıklarım <laughs> benim yazdıklarımı görüyor musun abi?
Evet. A Evet abi görüyorum.
<laughs> Tamam, o sen o tarafı seçtin, ben de bu tarafı seçiyorum.
<chuckles>
O zaman ilk mobunu koy, hazır mısın? Düşün yani.
Kaç tane koyuyoruz?
Abi kaç tane koyuyoruz biliyor musun? Bak gel gel bir tane koyalım, yer mi?
Bir tane mi?
Aynen, başlangıçta bir tane koyalım, yer mi?
Bak. Sıkıntı olmasın, yer.
Tamam abi, ben bir tane şeyimi seçtim. Şöyle difficulty easy alalım, tamam mı? Tamam, difficulty'yi de easy'ye aldım. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir dakika ama ben önce şeyi seçtim mi onu hatırlamıyorum, Bedrock'a, onu ben bir seçeyim hemen. Tamam hazırım, sen hazır mısın?
Ben zaten hazırım abi.
Okey abi, set sıfır çekiyorum ve mobu koyuyorum direkt. Set sıfır ve gol. Hadi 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 gelen gelsin hadi.
Koydum.
Hadi o ne?
Abi o ne? Ne koydun sen?
Eee öyle işte. Öyle bak, bizim benimki gidiyor. Baba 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 Ender Guardian gidiyor.
Vur şuna, vur vur.
Vur lan bir tane.
Oha oha oha.
Oo! Aa!
Kaldırdı benimki.
Oğlum ne yapıyor seninki?
<laughs> Smackdown gibi aldırıp fırlatacak böyle, gördün mü?
Alo. Abi bırak, rahat bırak, mob vuramıyor.
<chuckles>
Kanka vuramıyor benimki.
Oğlum benimki çok güçlü çok.
Oy oy.
Ne yaptı? Aha.
Oy hadi. Hadi oy oğlum.
Benimki
Tam bir Smackdown dönüyor şu anda burada, fark ettin mi onu?
<chuckles> Bak bak benimki havadan vuruyor. Seninki izliyor sadece ya, haberin olsun yani.
Seninki baga girdi, baga. Yo yo oğlum var ya, kesin benimki kazanacak.
Kesin benimki kazanır. Benimkinin canını göremiyoruz ama kesin ben kazanırım.
Arkadaşlar tam şu anda videoyu burada durdurup yorumlara kimi yazacağını yazın hızlı. Eyyo mu ben mi? Çabuk yazın.
Eyyo yazan kazandı bile.
Hayır, Erenay yazan kazandı. Bak şimdi. Oğlum benimki yakalayamıyor ki seninkini. Ne yapıyor oğlum ki seninki?
<chuckles> Abi ne oldu? Benimki şeyini kullanıyor abi bu sefer.
<laughs> Abi seninki deli atıyor. Neden öyle yapıyor? Hadi Ender Guardian ya.
<chuckles> Benim benimki zeki çıktı bu sefer abi.
Arkadaşlar bu arada temamız uzay, gördüğünüz gibi yani. Şu anda V S'ler, bu, bu da yeni bir tema yapayım dedim. Hep böyle çimen çimen nereye kadar. Bence güzel oldu böyle yeni bir tema.
Evet, evet. Farklı temalarla farklı bosslar çok tatlı olur.
Evet, farklı bosslar da var zaten. Abi zaten videonun ilerleyen yerlerinde göreceksiniz. Hadi kanka ya.
Aha benimkini yakaladı lan.
O tuttu tuttu tuttu.
Tuttu.
Oy.
A!
Oğlum Ender Guardian ölecek ya.
Ama be
Kanka bu neymiş?
Abi benimki uçtuğu için senin skill'ler işe yaramıyor bende.
Abi galiba öyle oluyor ya. Sen nasıl harbiden çalışmış galiba bu sefer ya.
Ben dedim abi bu sefer ben kazanacağım. Bak kolaydı.
Hadi. Hadi.
bir sıfır abi.
Aa. Abi bir şey diyeceğim. Bunun kaç canı kaldı ki? Bir dakika, benim kılıcı kılıç verebilir misin bana bir tane? Abi bunun kaç canı kaldı?
<chuckles>
Aa, tek vuruşu canı kalmış eyyo ya.
Abi s- o tek atıyor. Hayır hatam var. O kılıç çok güçlü.
<laughs> Abi of ya.
<chuckles>
Neyse bir sıfır Eyyo önde. Ama ben kazanacağım Eyyo'm. Hiç merak etme yani.
Abi hiç de sen kazanamayacaksın bu sefer. A ha, hiç de sen kazanamayacaksın.
<laughs> Öyle bedrock'ı. Öyle bedrock'ı çekerim yüzüne yani.
<chuckles> Evet hazırım abi.
Hazır mısın? Abi tamam bekle. Ben de seçeyim. Ben de seçeyim, tamam mı? Bu sefer bu sefer puan almak istiyorum. O yüzden güçlü bir şey koyacağım. Tamam mı?
Tamam tamam.
Şimdi tamam. İki tane koyuyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman koyuyorum abi. Koydum. Açıyorum abi kapıyı.
Abi ben de koydum.
Abi şöyle takımıma da ekleyeyim hatta.
Lan durun.
Takımına ekle abi, birbirlerine vurmasınlar.
Ekledim ekledim.
Hadi Ignisler, hadi hadi hadi. <clears throat> Ignisler çok güçlü bu arada.
Abi ben, ben geçen videodan kopya çektim ya. Sen Iguana King'le beni yenmiştin.
Nasıl? Abi bunlar niye birbirlerine saldırmıyorlar? Abi hadi.
Abi saldırsanıza.
Abi Ignisler hadi. Abi şöyle yapalım. Sen moblarını öldür. Şununla bir dakika bir dakika bir dakika.
Evet.
Şunu öldür abi, al. Yanına koy. Ignislerimin yanına koy. Koy abi. Hazır mısın? Ha?
Hazırım abi.
Ha? Her meydanı hadi bakalım.
Saldırın oğlum. Oğlum benimki tek yedi.
Oy baba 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 baba. Görüyor musun Ignisim ne yapıyor?
Oğlum kılıcı sapladı sapladı. Lan bloklar gidiyor.
Ohohoho. Hadi bakalım.
Oğlum.
Aşağı düşerse senin mobların kaybeder, haberin olsun.
Abi seninkini at düşerse de kaybeder seninkiler ama haberin olsun.
Evet ama benimkiler düşmez. Baba oğlum ekranı baba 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 baba.
Abi benimki düştü.
İşte bu işte bu işte bu. Ignis hadi. Hadi Ignis.
Iguana King.
Oğlum o da mı öldü?
Oğlum nereye gitti o? Abi o da, o da öldü ya.
Ha ha ez kardeşim ez. Diğeri de zaten aşağı gitti cumburlop, o eğlendi zaten. Ve win abi. Win.
Abi bunlar çok güçlüymüş ya.
Win win win. Ha oğlum win almam gerekiyor demiştim. bir bir. O zaman bir bir abi.
<chuckles> Bir bir abi.
Eyom yani öyle bir bir çakarım, haberin olsun. Benim moblarım bu sefer çok güçlü.
Abi. Abi o Ignis benim Iguana King'imin kılıcı sapladı. Benim şeyim öldü zaten mobum o sırada.
Ha, abi ben şöyle bir rakımı çekerim, tamam mı? Diğer mobunu hazırla.
Abi yüzüme çekme bir daha, tamam mı?
Diğer mobunu hazırla. Ha, çekerim abi öyle, haberin olsun.
<chuckles> Hazırım abi. Ben zaten hazırım.
Hazır mısın?
Tabii ki.
Ee, ben bir dakika bir daha bir denemek istiyorum. Mobları tam olarak bilmediğim için şöyle bir koyacağım şunu. Bir dakika, difficulty easy yapalım bir. Ha, arkadaşlar ben bunu koyarsam <laughs> ben bunu koyarsam Eyyo beni hapur hapur yer, tamam mı? Onu koymuyorum o yüzden. Bir dakika şuna bir bakayım, bu neymiş? Ha tamam tamam tamam. Şimdi o zaman bir dakika, aklıma harika bir şey geldi. Eyyo'm sen hazır mısın?
E koyuyorsun. Ben hazırım abi.
Tamam abi ben de hazır olacağım şimdi. Kaç tane koyuyoruz?
Kaç tane olsun?
Abi beş tane koyalım, olur mu?
Oha!
Ne oha?
Tamam. Tamam.
Tamam abi o zaman beş tane koyacağız şimdi, bekle ben koyuyorum. Tam seçemedim de şeylerimi. Tamam şöyle yapalım abi.
Tamam bekliyorum abi.
Abi beş tane koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Açtım abi. Set sıfır. Let's go. Ne koydun oğlum sen böyle?
Ben abi kurbağa koydum. Ben altı tane mi koymuşum? Evet bir tanesi öldü.
Abi. Abi let's go. Kurbağalara saldırın hadi hadi hadi.
Abi benimkiler birbirine saldırıyor dur.
Abi benimkiler asıl birbirlerine saldırıyor.
Abi sen ne koydun? Senden çok var. beş tane yok.
Abi çoğalmışlar, ben kendim yapmadım ki.
Abi burada bir... Abi ne oluyor?
Abi bekle, benim senin kurbağalarını var ya hapur hapur yiyecek şimdi benimkiler. Baba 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 baba. Saldırın hadi hadi hadi.
Abi ne oluyor?
<laughs> Abi kendileri çoğaldı.
Bu taşlar ne?
Başta gördün mü beş tane vardı, kendileri çoğaldı.
Abi bu taş koyuyor. Ne koyuyor bunlar? Çıkarıyor bir şey oluyor.
Ölüyor mu kurbağaların?
Benimkiler öldü.
Aa yemin ederim öldü, bir tane kurban kaldı. Hadi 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 saldırın şuna.
Aa. Bunlar neymiş ya?
Abi benimkiler de birbirine saldırıyor. Ha, ne saldırıyor? Ne bileyim, çoğaldılar bir de, gördün mü?
Evet. beş tane koy. otuz tane oldular. Şuna bak, etrafta dolaşıyorlar.
<laughs> Hadi hadi ya şş, saldırsanız abi benim kurbağama.
Abi.
Kurbağama diyorum. Kurbağaya saldırın. Ha, git kurbağacık oraya, git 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 git.
Aha kurbağa koş. Al bir tanesini ağzına ya.
Gitti. Oğlum oğlum kurbağa var ya, şurayı kazansın Eyüp. Ne istersen alacağım sana, ne istersen.
<chuckles> Abi şuradan bir tane al ağzına, dille bir şey yap çek ya.
Abi bir tanesini bile öldüremedi bu arada. Çok yanlış bir seçim yapmışsın kanka, haberin olsun yani.
Abi ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Hop hadi kurbağaya, hadi kurbağaya, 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 kurbağaya.
Şuna bak, araya alıyorlar. Spamladıkları zaman biter ki abi bu.
Abi ne yapayım be, G G, G G. Ben de böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Abi.
beş tane koydum, gördün yani sen de.
Abi. Of.
<laughs> Abi iki bir. Difficulty peaceful. Hadi bakalım, geçmiş olsun eyyam. Geçmiş olsun.
Bu sefer elimi görüyor musun?
Ne o elindeki?
Rahat ol.
Ha.
Rahat ol. Tamam.
Ne o?
Rahat ol. Tamam rahat öğreneceğiz.
Ha, sen asıl sen şimdi rahat ol.
Kapat kapat.
Asıl şimdi rahat ol sen, gel. Gel şimdi rahat ol.
A, kapat.
Arkadaşlar mikrofonu kapattım. Peki nasıldım? Nasıldı? Nasıl yedi? Nasıl yedi? Fark etmedi bile. İşte böyle. İşte böyle Eyüp'üm. Eyüp'üm ben bu savaşı kaybetmem.
Kaç tane koyuyoruz?
Abi bak şimdi. Gel iki tane koyalım. Yer mi?
Gel.
Yer mi peki?
Gel. Kalabalık olmadığı sürece ben alırım abi.
Abi hazır mısın?
Hazırım.
Abi koydum ve kapıları da açtım abi. Abi sen ne koydun?
Abi dur, benimkiler çok hızlı abi.
Abi ne koydun sen böyle?
Abi sen olayların farkında değilsin ya.
Abi bir şey diyeceğim ama benimkiler seninkileri yakalayamaz ki.
Ee abi ne yapacağız? Bu beni ne kadar ilgilendirir?
Abi. Abi bu haksız bir savaş ama. Seninkiler saldırmıyor da ayrıca.
Benimkiler ne kadar ilgilendirir abi? Sen rahat ol.
Baksana her yeri lav yaptı oğlum benimkiler. Fena güçlüler.
Aa, ama benimkiler uçuyor işte. Yerler lav olsa ne fark eder? Anladın?
Abi ama bu haksızlık ya. Yere indir moblarını.
Abi öyle bir şey değil ki bu oyun ya.
Abi nasıl savaştıracağız o zaman? Savaşmıyorlar ki. Baksana ne yapıyor seninki? Teleport meleport atıyor. Portala mortala giriyor oğlum.
Saldırın wormlarım. Solucanlarım.
Oğlum saldırmıyorlar ki.
Şunlara vurun la.
Abi takımını ekle, vur mur bir şey yap, gözünü seveyim.
Yaptım. Oo benim portaldan çıkıp öbür yerden çıkıyor ha.
Ha saldırın şuna, saldırın saldırın, hadi hadi. Hadi abi ben saldırırım bu arada, hiç umurumda, ben senin moblarına saldırıyorum abi.
Abi sen saldırırsan ben de saldırırım, haberin olsun.
Abi bu arada sana bir şey diyeyim mi Eyüp? Hiç umurumda değil senin o garip mobların. Hadi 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 hadi. Aferin lan sana, nedir kardeşi neysen işte. Aha. Abi
Bak. Bak sen o benimkini böldükçe bölünüyor.
Abi seninki ölmüyor ki seninkiler. Abi alo.
Sen benim moblarımı harasladın bu arada, orada fark etmedim sanma.
Abi senin mobların ölmüyor ölmüyor. Haberin var mı bilmem.
Abi ölüyor ölüyor. Çok güçlüler sadece.
Abi nasıl çok güçler, baksana ölmüyor.
Sen onu parçalara ayırıyorsun, evet.
Bölünüyor.
Abi solucan bu, hiç mi bilmiyorsun ya?
Abi bölün... Abi tamam solucan da ölmüyor ki. Eyiyorum canımı eyiyorum. Ölmüyor ölmüyor.
Ölür ölür o ölür. Ama sen...
Abi bu arada ben bunu saymam ya.
Bence ben bunu kazandım.
Nasıl yani?
Sen kendin bile öldüremiyorsun, şuna bak.
Abi tamam bak bu ağır bir muallakta, tamam mı? Bu ağır muallakta. Yani muallak muallak ne demek bilmeyenler için arkadaşlar arada yani hani <laughs> Osmanlı Türkçesi konuşmuyor şimdi burada.
Bak seninkine vuruyorum, öldü tekrar. He. <chuckles>
<laughs> Ee, abi bence bunu ben kazandım derim. Eyüp de ben kazandım der. Bu size kalmış, tamam mı? Yorumlarda bize siz karar verin. Özellikle yoruma yazın. Netherite'la Void Worm arasındaki savaşı Eyyo kazanmıştır ve erenay kazanmıştır yazın. Ona göre biz kendimize puan ekleyeceğiz. Anlaştık mı?
Bence ben kazandım.
Abi bence de ben kazandım. Böyle böyle bir iş yok yani Eyyo'm.
Mob'dan ne düştü şuna bak.
Ha, benim moblar öyledir oğlum, ne sandın? Benim moblar nasıl fena ama değil mi?
Oğlum sen neler seçiyorsun ya?
Hadi geç yerine abi, hazır mısın?
Hazırım abi.
Ben şöyle ne koyacağımı bir karar vereyim.
Mert değilim. Ben de karar vermedim dur.
Tamam ben şunu koyacağım sanırım. Bunu koymadım. Set bedrock. Geç abi yerine. Hop bakayım bir şuna. Şu, şu difficulty easy yapalım hemen.
Abi çok güçlü bir şövalye mi koyacaksın yoksa hayvanımsı tarzı bir şey mi? Ona göre.
Abi <clears throat> kaç tane koyalım biliyor musun Eyyo? İki tane koyalım abi. Anlaştık mı?
Evet.
İki tane koyalım. Ee, okey o kadar yani. İki tane.
Tamam.
Sen hazır mısın?
Şu an hazırım.
Abi bir saniyeni rica ediyorum. Ben koyuyorum şu an benimkilere. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bir tane daha şöyle. İki tane miydi?
İki tane.
Tamam abi. İki taneyi ben koyuyorum. Bir saniye. Heh. Tamam. Tamam. Bir saniye. Abi benimkiler biraz yer yer anlamında sıkıntı yarattı da bana.
Abi iki tane koydum. Nasıl yarattı?
Tamam açıyorum. Şimdi göreceksin. Hazır mısın?
Aç, hazırım. Allah.
Attım. Bu ne oğlum?
Abi benimkiler yine uçuyor.
Ya abi uçan kaçan bir şey koyma artık ya.
Abi koyacağım.
Abi yok olmaz. Farklı bir şey koy hadi.
Abi.
Hadi iki tane ilk başta kazandığın mob'tan koy hadi. İzin verdim.
Warped Masko, evet tamam.
Koy abi hadi.
Koydum abi.
Hadi izin verdim abi koy. Bak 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 bak. Hadi saldırın saldırın saldırın. Saldırın hadi.
Abi bak sen yine bu yerden kaldıran bir şeyler koydun ya.
Abi seninkiler yine uçup kaçtı ama tırsak seninkiler ya.
Ama bunlar Abi şöyle bak, hemen çözüyorum senin problemini.
Aa.
Ben öldürdüm abi, rahat ol.
Ha. Ha. Ha.
Abi saldırın oğlum.
Hadi saldırın hadi. Hadi yer mi? Oğlum seninkiler tırsak kanka, böyle olmaz ki ya.
Abi benimkiler uçmadı, seninkiler uçurdu be adam.
Öyle mi oldu abi? İşte bu kadar.
Evet.
İşte bu kadar. Hadi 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 saldırın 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Fırlatma benim karakterlerimi ya.
O öldü öldü öldü. Öldü. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Hadi koy iki tane daha koy.
Nereye gitti?
Koy koy iki tane daha koy hadi.
Nereye gitti benimkiler?
Ee, koy hadi, ne oldu? Eyyam seninkiler var ya patates püresi oldu bu sefer. Patates püresi.
Oğlum nereye uçurdun karakterimi?
Ha, patates püresi oldu oğlum seninkiler bu sefer. Bak kaldıramıyor bile tutup. Oha.
Dediğim gibi dediğim diğeri öldü bile ki.
Aa kaldırdı, ne oldu?
Diğeri öldü bile ki.
Ay, uçuyordu oğlum, nerede öldü o ya?
Aa, oğlum var ya, bu mob savaşında beni yenecek var ya, çıksın karşıma gelsin. Mob savaşında beni yenecek varsa karşıma çıksın gelsin.
Oo.
Bak deli atıyor yine seninki, bak bak. Oğlum bu yine korkak.
Saldır oğlum, saldır oğlum.
Kanka bu yine korkak savaşa başladı ama ya.
Saldır. Ya korkak savaşta bir şey. Savaşta her yol mübahtır abi, tamam.
Hop hadi. Ee, hadi. Pat.
Tutma benim karakterime.
<laughs> Oğlum bir tuta bir tutsalar var ya zaten yandı seninki de.
Evet. O yere vurduklarında bir şey çıkıyor.
Hadi.
Benimkini ölüyor orada tek ya.
Ee, hadi. Ha, za, win, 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 win keyfi win.
O da öyle ya. Oo.
Hadi bakalım difficulty peaceful alıyorum Eyüp'üm. Eyüp'üm Eyüp'üm. Abi üç bir oldu bu arada.
Ha, üzüldüm şu an.
Hani o şeyi saymıyorum. Bak o şeyi saymıyorum, üç bir oldu, haberin olsun.
Ben sayardım ama.
Abi ne sayardın? Yok yani orada o, o, o yani arada kaldık Eyüp'üm yani.
Tamam.
Uçan kaçan adam ölmüyor, bölünüyor sekize falan filan yani, haberin olsun.
Tamam. Ama o da onun gücü işte. Ben ne yapayım?
Eyyo bak şimdi hazır mısın?
Abi şu an hazır gibi hissediyorum kendimi.
Abi bak o zaman şöyle yapalım. Şu ana kadar koyduğun moblardan karma yap abi. üç tane koy, ben de öyle yapacağım.
Void Worm koyma. <chuckles>
Abi hayır onu koyma. O, o illegal de. Kabul mü?
Ben ne koymuştum? Tam kabul.
Abi yeni de koyabilirsin. Ben koyduğum üç tane şeyden koyacağım. üç tane en güçlü. üç tane en güçlü mobunu koy.
Tamam abi. üç tane en güçlü mobumu koyacağım ama. Evet koyuyorum şu an hazırım tamam.
He. Hazır mısın? üç tane en güçlü mob.
Evet.
Bekle ben de ben de koyuyorum şimdi.
Evet.
Ready misin?
Hadi ready'im.
Dur şu mob team şeyimi de alayım. Tamam bir koydum. Tamam mı? Klasik. Dostum gelsin. Bunu niye koyamıyorum?
Abi. Bunu koyamıyorum sanırım.
Peaceful'da mıyız? Easy tamam. Şöyle bunu da takımıma ekledim. Sonra bunu da takımıma ekledim. Durun birbirinize savaşmayın.
Abi benimki tuttu kaldırıyor.
Abi tamam açtım. Let's go. Abi niye aynısından iki tane koydun?
Abi ben bunu yanlış koymuşum. Değiştirebilir miyim hemen ya?
Abi değiştir tamam hadi değiştir. Benimkilerin hiç umurunda değil ki zaten.
Abi Sarur.
Abi ne yaptın sunucuya abim? Abi sunucuya ne yaptın abi?
<laughs> Abi bir tane mob koydum sadece.
Abi kahroldu sunucu, bağlanamıyor. Okey abi arkadaşlar artık Eyüp e, o night şeyinden koymayacak.
<chuckles> Tamam tamam koymayacağım.
<laughs> Anlaştık. Hazır mısın abi?
<chuckles> Abi onun yerine bir şey bulmaya çalışıyorum. Bir dakika.
Tamam. Abi dört tane beş tane de koyabilirsin. Ben Ignis'ime güveniyorum bu arada.
O kadar ha?
O kadar Ignis'ime güveniyorum. Hatta sen koyduktan sonra yanına koyacağım senin mobların.
Abi o zaman beş tane koyuyorum. Bir dakika bekle.
Tamam. Tamam koy abi.
Bu bir. Bu iki. Bu üç. Abi benimkiler birbirine saldırıyor. Bu dört. Bu da abi çabuk aç, benimkiler birbirine saldırıyor.
Açtım abi. Abi açtım. Abi açtım. Ignis'im saldır Ignis'im. Ignis'im hadi bakalım Ignis'im. Ignis var ya yok edecek oğlum.
Oğlum benim moblarım nerede?
Ignis var ya yok edecek bro, haberin olsun.
Oğlum benimkiler uçuyor sadece.
Ha, Ignis hadi. Ignis hadi.
Ha ne oldu?
Hadi oğlum yakalayamıyor ki. Oğlum aşağı düşürme kan.
La aşağı gidiyor.
Kanka saçma.
Ignis.
Ignis! Ignis!
<laughs> Kolaydı. Bak benden iki tane duruyor.
Abi seninkiler yüzünden oldu bu ya.
Abi ne yapabilirim ki?
Abi ben bu sayılır mı kanka şimdi?
Abi ama sen şimdi her kazandığımda ağlıyorsun, haberin olsun.
Abi her kazandığında alamıyorum da. Neyse tamam abi hadi bir, bir tane Ignis ya, öl sen de şuradan. <laughs> Yani bir tane bir tane şey koydum abi yani.
Ha bak şurada da var abi.
Gözünü seveyim. Onu da gittin aşağı düşürdü. Neyse buna da ben buna da korkak derim.
Abi ben
Tamam mı arkadaşlar? Ben bu ben buna korkaklık derim.
Korkaklıkla hiç alakası yok.
Moblarımı bilerek aşağı düşürdü.
Hiç alakası yok.
Ignis öyle abi.
Senin Ignis'in Ignis'in düşmek istiyormuş. Ben hiçbir şey yapmadım.
Abi hiç de öyle bir şey olmadı bu arada. O zaman final fight. Bo final fight? Final fight.
<unintelligible> Abi boss fight'ı.
Boss fight hazır mısın?
Hmm, hazırım.
Sen istersen kozmik yaratık koyabilirsin abi. Bak kozmik boss'tan koyabilirsin.
Nerede lan?
Kozmik boss'u hatırlıyor musun?
Aa, hatırlıyorum evet.
İstersen kozmik boss'tan koyabilirsin. Ben de on tane Ignis koyacağım abi.
on tane Ignis versus Kozmik mi?
Aynen on tane Ignis versus kozmik.
Tamam.
Yer mi?
Yer.
E hadi gel al şeyini. Etraf dağılacak zaten.
Etrafı bir kapatayım.
Gel gel boş ver.
Gerçi doğru gel.
Etraf zaten mahvolacak.
Bir dakika. Kozmiğimi aldım abi.
Hazır mısın? Bekle ben önce on taneyi koyacağım.
Sen evet, sonra ben yanına koyacağım seninkileri.
Tamam şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı, şu yedi, şu sekiz, şu dokuz, şu da on.
iki, üç, dört, beş. Abi birbirlerine vuruyorlar çabuk.
Vurmazlar birbirine. Takımı ekledim. Koy.
Abi go.
Koy. Oo hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Saldır oğlum. Benimkinin canı gözükmüyor.
Kozmik, kozmik.
Oha.
Oğlum ne yapıyor?
Abi seninkinin hepsi düştü abi.
Kanka aşağı düşenler savaşa devam ya. Savaşa devam abi ya.
Abi. <chuckles>
Abi seninki de aşağıda ona bakar. Abi ne yaptı?
Abi sonsuzluğa gidiyoruz.
Abi. <clears throat> Abi biz bu kozmik bossları savaştıramayacak mıyız ya? Abi ne yaptı bu böyle boş?
Abi.
E ben kazandım kanka o zaman.
Hayır benimki ölmedi ki daha.
E aşağı indi bak, benimkiler daha yukarıda.
Ama oradan çıkıp gelir bekle. Süre var ama.
Ha, ha, çıkıp gelecek oradan.
Hemen bitmez ki öyle. Evet.
Oradan çıkıp gelecek.
Uçup gelecek.
Abi senin hayaller de güzelmiş ya. Tamam bekliyoruz abi. Tamam bekliyorum. Hadi ne olacak?
Gel abi buna saldır buna buna. Gel oradan.
Ha, <laughs> ne oldu? Ne oldu ya? Oğlum o ölecek orada.
Ben bir bakıp geliyorum.
Orada ölecek ki.
Abi o orada ölecek sanırım. Ama gelsin.
Abi kozmik. Abi kozmik demek ki zortmuş Ignis'lerimin yanında.
Abi senin Ignis'lerin hiçbir şey yapmadı.
<laughs> Nasıl?
Benimki sağa solu parçaladığı için boşluğa düştü salak.
Ee? Ee? <laughs> E ne yapalım abi?
Abi senin Ignis'in ne yaptı?
Ne yapalım abi? Aşağıda şu anda kim daha yukarıda?
Abi, abi senin Ignis'in benimki dinleniyor.
Dinleniyor mu? Tamam kanka bekliyoruz hadi bak ben bekliyorum gelecekmiş.
Evet. Abi benimki kayboldu ya.
Abi aşağıda ben şu anda görüyorum ama. Aa ölüyor ölüyor ölüyor.
Aha. Hayır.
Ölüyor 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 ölüyor. Ne oldu İyam?
Abi hiçbir şey yapmayarak kazanmak hoşuna gidiyor mu?
Abi sen de kaç tane öyle kazandın? Arkadaşlar bu arada bu kozmik boss'u nasıl savaştıracağımızı bilen varsa yorumlara yazabilir mi?
Hayır ben hiç
Yani bu etrafı nasıl parçalamayacak, nasıl kırmayacak, biriyle savaşacak? Onu da yazın, bir dahaki videoda yapalım.
ben hiç de öyle haksız bir gal- ben hep kendi emeğimle kazandım.
Abi win. Win abi. Dö bak üç iki idi, dört iki kazanmış sayarım. Hatta bak diğerine bak o Void Worm'u sen kazanmış olsan bile, tamam mı?
Ignis'lerini öldürüyorum.
O Void Worm'u sen kazanmış olsan bile dört üç yani. Anladın mı abi?
Doğru evet. Ama Ignis'ler çok güçlü. Ben ne yapayım?
Abi vallahi işte sen koysaydın ilk başta. O zaman az Eyyo. Geldiğin için teşekkür ederim.
Efendim?
Ben seni yenmekten sıkılmadım. Sen yenilmekten sıkılmadın dostum.
Ben teş ben önemli olan eğlencenin ve ben bu videolarda çok eğlendiğimi dile getirmek isterim.
<laughs> Wow, bu arada ben de eğleniyorum gerçekten. Bu arada arkadaşlar şu anda bitiş ekranda Eyyo'nun videosu çıkmıştır. Büyük ihtimalle gidip Eyyo'nun kanalına da abone olup videosunu izlemeyi unutmayın. Onu da çok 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 severek izleyebilirsiniz benim gibi aynı şekilde. Diğer videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın ve...
Baybay.